Hacı, oyuna girdin mi? Kanka, girdim. Tamam o zaman ben de oyuna gireyim de Doors oynayak.
Stranger. You don't know what you're doing.
Bu yumurtayı yavaşça bırak ve yere yat diyor. Sizi kötülüğünüzü mahvederim. Kalanın herkesi öldürürsün. Yok yav. Ya yürü git. Takın şu yumurtayı arkadaşlar. Öldü mü hepsi?
Kalacağım demiş.
İşte onun gücüne ulaştık. Charles sağlıyor şu an.
Kalacağım bir yerde.
Hepimizi felakete soktun diyor. Niye lan, ne yaptım ki şimdi? Oo, abi vallahi da bu işimiz zor.
Demiş.
Gel bakalım Charles Efendi. Ben miyim yoksa sen mi?
Sormadım dedi.
Daha çok olmuş gibi oldu. Ya da ben olurum. Eyvah geliyor, koş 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 koş. Saldırın. Acil hemen trene koşmam lazım arkadaşlar. Charles çıldırdı. Hemen koş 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 koş. Saldırın. Hücum. Trenimi güçlendirdim arkadaşlar. Yürü yürü yürü. Saldır saldır saldır. Number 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 number. Number. Yeter artık lan. Bizi öldürdün. Yaklaşma yaklaşma.
Hani, yok, onu demek istemiyorum.
O çirkin suratını mahvedeceğim. Çirkin surat.
Ne kadar ayıp.
Pa pa pa, hayalet surat gibi geliyor. Dur şunu güçlendireyim trenimi. Hop gel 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 gel. Oğlum nereye gidiyor? Lan her yere ışınlanıyor mu? Ne yapıyor bu? Şöyle hemen yemem lazım arkadaşlar.
Evinde.
Teknemi valla bu silahla geliştiriyorum. Oturup yerleştireceğim. Oturup savaşacağım. Ya yeter.
Videoma geliyorsunuz.
Biraz yağlandı, biraz yağlandı, kudurmaya başladı. Çok iyi gidiyoruz. Gızdı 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 namı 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 anne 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 anne. Aa, hızlandırma modu da var. Saldırın!
Yüzümüze bakmadı.
Ya yürü git.
Demezsin.
Yürü git, yürü git. Katil! Örümcekli tren. Charles seni Charles. Yürü git, yürü git. Aa, yürü git. Charles! Ha, güçlendir, güçlendir, saldırın lan, hızlandırdı şimdi de.
Onlar gel.
Oğlum hızlandırdı. Öldü arkadaşlar. Yo, öldü. Bak zaten onu köprüye getirdik. Köprüye de getirdik arkadaş. Hani köprüye bomba deşemiştik ya, onu da patlattık. Böyle işte yenerler seni böyle. Bunun hikayesi de böyle miydi yani? Oğlum trenle oyun olmasa iyiydi. Neyse videoyu kapatalım arkadaşlar. O ses neydi lan öyle?
Ay tabii. Ama